Çekileyim mi?
TEKİRDAĞ'ın Çorlu ilçesinde oturan Özge Şeber iddiaya göre oturduğu apartmandaki komşularının yüksek gürültü yapmasından dolayı oturduğu daireye çok ilginç bir pankart astı. Şimdi çok ilginç bir pankartla karşı karşıyayız. Belki de ilk kez böyle bir pankart gördük. Neden böyle bir pankart yaptırdınız ve evinize astınız?
Şimdi benim komşularımdan gelen yüksek sesli müzik, gecenin ilerleyen saatlerinde büyük işte kahkahalar, gürültüler vesaire. Biz bunlar için gerekli şikayetlerde bulunduk yönetimle vesaire. Önünü alamadığımız için karakola gittim, şikayetçi oldum. Avukatıma danıştım, gerekli adli işlemler başlatıldı. Sonrasında evimi satmaya karar verdim. Bu ilanı verirken de özellikle kişilik haklarını ihlal etmemeye özen gösterdik. Haklarımı biliyorum. Pankartta yazılan şey bir hakaret değil. Kimseyi deşifre etmiyorum, hedef göstermiyorum. Üzerine alınan alınsın. Burada amaç farkındalık yaratmak. İstiyorum ki diğer insanlar da bir kendine sorsun. Ben o kötü insanlardan biri miyim desin. Bu konuya maruz kalan insanlar varsa da bundan cesaret alsınlar.
Peki bu pankart asıldıktan sonra arayan soran oldu mu? Ev satılık mı diye, satıyor musunuz diye?
Tabii sordular.
Yani ilginç mi geldi insanlara? Peki sitede oturan komşularınızdan bir tepki geldi mi?
Tabii gerçekten satacak mısın diye soruyorlar. Evet satabilirim. Bunu ben satmak için zaten bu ilanı verdim. Burada olay farkındalık yaratmak ayrıca. Buradan sessiz sedasız gitmek istemem. Evet burada birisi hakkını aramıştı, böyle demişti, birilerini ifşa etmişlerdi, yapmasınlar diye. Bu örnek olsun istiyorum.
Peki kanunen bir çalışma başlattınız mı? Yani herhangi bir işlem başladı mı?
Kesinlikle başladı, davacıyım.